Size bir şey söyleyeyim mi? Bunlar var ya doğrudan fırıldak. Oğlum niye içine yattınız lan? He? Ulan dünyanın ekmeğini yediniz lan. He? Oğlum dünyanın ekmeğini yediniz lan. Ananızı da emdiniz. Mamayı da bitirdiniz. Seni işine gelmedi miydi? Nasıl kaçan oraya? He? Nasıl kaçan oraya? Niye yattınız lan benim o şeyin içine? Ben bunun içine bir sürü mama koydum. Ne yaptınız mamaları? Sana ne mi? Anama sövmen. Anamı karıştırmam bu işe. Seni beni bilmedik seni. Ben size söyleyeyim mi? Oğlum şu ne lan? Şu ne şu? Şu ne şu? Şu ne? Bakayım. Düğme. Olsun. <laughs> Şiştiler. Mama yediler. Yeva dedi. Ananız geldi ananız. Kardeşim götürüyor malı. Kardeşim kop lan kop. Kop kardeşim götürüyor kop. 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 Anan gidiyor anan. Anan gidiyor kop. Anan gidiyor. Anan gidiyor anan. Anan gidiyor anan. Anan gidiyor anan. Anan gidiyor anan. Şu konuşacak. Bak anan onu seviyormuş, gördün mü? Hah. Şuna bak hele. <laughs> Hay. Yok. Doldu süt, doldu, doldu. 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 Güzelliğine. Bu benim annem. Bu benim annem. Buna da verdik ilaç. Bu benim annem, benim. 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 Benim annem bu. Ne kadar güzel. Hava çok güzel, çok şükür. Bazen şey bunu biraz yüksek koy palet diyen oluyor da nefes alamıyor desem inanır mısınız? Allah'ım ne güzel yaratmış. Nasıl güzel çizmiş yaradan. Tüyünü yaratamazsınız. Bu kimin? Kimin evlat? Evlat kimin? Bit mi var lan? Bak bak bak. Totoşuna bak hele. Totoşuna bak hele. Kime çektin ne bileyim?
Hadi ben gidiyorum. Hadi beni oyalama, oyalama hadi. Hadi. Heh. Heh. Ananız gidiyor, kopun kopun. Kopun. Ben değilim lan ananız. Ama o düğme var orada. Düğme. Sende var mı düğme? Aman hep düğmeli lan bunlar. <laughs> Elime atıyorum düğme geliyor. <laughs> Allah kimseye anası etmesin. Nereye gidiyor? İşte. Yok anası. Uyuz. Vay kurban olurum sana. Vay. Vay vay vay. Orada mamayı bulmuş yiyor. Her taraf uyuz. Tamam geliyorum. Hadi hemen gidiyorum. Şşt, dur, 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 dur. Ben ananız değilim. Geç. Yürü. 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 Götüre var ya götüre. Anahtar. <laughs> Kim burada olup bunları sımsıklamak ister? Karın altında nasıl perişanlar dile. <laughs> İşte bunların annesi var. Bunların yok. Ama Yasin amcaları var. Ben olurum size yaradana. Aşı yaptıracağız. Şimdi kliniğe gidiyoruz. Hadi bakalım. Gel. Ne arıyorsunuz ha? Ay, ne var orada? Düğün mü var? Ha, düğün varmış. Ne o? Sünnet düğünü mü? Kimin lan sünnet düğünü? Hı? Kimin sünnet düğünü? Sizin mi? Hı. Gel. <laughs> Yemez. Ne ulan? Ama o ne? Popo mu kaşındı? Hı. Denetleme mi var? Hı. Bismillah.
Ne oldu? Ha? Ne oldu? İlla bölüp de mi yiyeceksin? Soğuk lan bura. Hı? Bizim ora biraz daha ılımandı.